Herkese merhaba. Ben Murat. BaseTeamGaming'de yeni bir bölüme hoş geldiniz. Bugün size Iron Golem, Snow Golem ve Obsidian Generator yapımını göstereceğim. İlk önce Iron Golem'le başlayalım. İlk önce bize Block of Iron gerekiyor. Kaç tane gerekiyor? 4 tane Block of Iron. Block of Iron aynen şöyle yapılıyor. Hemen göstereyim. Şu şekilde iron'ları diziyoruz ve bir block of iron'ımız çıkıyor. Ve bunları aynen şu şekilde diziyoruz. 1, 2, şöyle ve şöyle. Ardından bir pumpkin, yani balkabağı alıyoruz. Ve hemen üzerine yerleştiriyoruz. Gördüğümüz gibi Iron Golem'imiz çıkıyor. Hatta bakayım. Normalde bunlar çiçek veriyordu bu ama. Neyse. Artık herhalde bilmiyorum. Şimdi başka bir şey göstereceğim. İlk önce şunlardan şunu alayım. Şöyle etrafa dizeyim. Neden böyle yaptığımı anlarsınız. Ve bir tane kürek alayım. Evet. Shovel. Ve tamamdır. Şu şekilde kazdığımızda bize bunlardan bayağı, bunu karlı biyomlarda bulabilirsiniz. Bunlardan kazınca bize snowball veriyor. 16'lık stackleniyorlar. Neyse. Bunları böyle koyuyoruz. 4 tane snow'umuz çıkıyor. Bunları da aynı Iron Golem'deki gibi diziyoruz. Ve gördüğünüz gibi çıktı. Bunlara gerek yokmuş. Neyse işte bu şekilde bunlar daha sonra eriyorlar. Daha gittiği yerlere şey bırakıyorlar. Snow. Hatta ve hatta Creeper değil de. Evet. Gördüğünüz gibi birazcık aimsiz olsalar da kartopu da atıyorlar. Radarda da çok güzel görünüyorlar. Şimdi gelelim Obsidian Generator'ın yapımına. Obsidian Generator için bize ilk olarak redstone lazım. Bir stack alayım mesela. Çok fazla lazım değil. Bir tane lava bucket lazım. Redstone maden olarak çıkıyor. Alt katmanlarda lava bucket'ta. Herhangi bir lava tabakası gördüğünüzde normal bucket'ınız oluyor elinizde. Nasıl yapıldığını da hemen göstereyim. Şu şekilde iron'ları diziyoruz ve bir tane bucket'ımız oluyor. Şuradan lavayı alıyorsunuz. Lava bucket'ımız oluyor. Gayet kolay. Bir de birazcık blok alalım. Şöyle. Bir de su lazım. Su kovası da aynı. Pek bir fark yok. Yani sadece onun içine su dolduruyorsunuz. Fark varsa o. Sonra belirli bir nokta belirleyin. Şu lavın etrafında olmasın. Şu nokta diyelim. Bir çekin. İkinciye kırın. Çapraz olarak. Bir. Buraya kırdık. Kendime pickaxe almayı unutmuşum. Neyse, alırım şimdi. Da kırdık. Da kırdık. Sonra tamamdır. Şimdi suyumuzu yerleştiriyoruz böyle. Ardından şu şekilde suyun etrafına gelecek şekilde redstone'larımızı diziyoruz. Gösteriyorum. Ardından şu bloğumuzu şöyle koyalım.
Arkadaki müzik de gayet uyum sağladı. Şöyle devam edelim. Çok fazla gerek yok. Biliyorsunuz yani Nether portalı yapmak istiyorsanız yani en azından fazla gerek yok. Ardından lava bucket'ımızı koyuyoruz. Obsidian oluştu. Aldık. Gördüğünüz gibi sınırsız obsidian oldu. Çünkü bir redstone lazım sadece. Lavayı geri alabiliyoruz çünkü. Gördüğünüz gibi. Hop. Sonra bunları kırıyoruz. Bu da böyleydi. Obsidian Generator da böyle bir şeydi. Neyse. Bunları gösterdim. Başka da bir şey göstermeyecektim. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Yeni bir Minecraft bölümünde görüşmek üzere. Ve hoşça kalın.